Şanlıurfa'nın eşsiz lezzeti Birecik patlıcanı, artık sadece bölgemizde değil, 81 ilin mutfağında. Büyükşehir Belediye'mizin destekleri ve Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'ın öncülüğünde yürütülen bu özel tarım projeleriyle, coğrafyamıza ait bu lezzetli ürün hak ettiği yere ulaşıyor.
Sabahları biz ne yersek yiyelim, istersen bal, et, aklınıza ne gelirse gelsin. Biz közde biber, isot, balcan pişmezse olmazsa olmazlarındandır, doyamazız.
Patlıcan kebabımız 20 dakikada pişmiş olur. Ne kadar yavaş közde pişerse o kadar tadı güzel olur.
Tarladan sofraya. Bunu ayıran bunun tadı çok farklı bir tattır. Mesela diğer patlıcanlarda patlıcan kebabıdır. Mesela söğülme yaparken, patlıcan kebabı yaparken bu fazla bir su şey olmaz, oluşturmaz. Tadı daha farklıdır. Tadını nasıl görürsünüz? Yedikten sonra aradaki tadı görürsünüz, yani o farkı. Şanlıurfa Birecik Mezra Balcanı. Biliyorsunuz, Türkiye genelinde, belki dünya genelinde tek olan bir üründür. Siparişlerimizi Türkiye geneline dağıtmaya başladık. Artı bu katkılarda Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kasım Gülpınar'ın destekleriyle, destekleri bize bayağı olmuştur. İnşallah daha fazlasını da bekleyin.
Bizler Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak özellikle ata tohumunun tabii ne kadar önemli bir husus olduğunu takip ettik ve biz burada tamamen kendimize özgü, bu topraklara özgü, yerel olarak adlandırabileceğimiz, genetiği değiştirilmemiş bu ata tohumlarını tekrar canlandırıp bunları yaygınlaştırmamız lazım. Ne kadar yerli olarak Urfa'ya özgü ürün nitelendirebiliriz. Tarımsal Araştırma Enstitüsü ile beraber çalışarak Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak öncelikle bunları tekrar hayata geçirip, genişletip, canlandırıp ve bunları çiftçilerimize hibe olarak, fide olarak dağıtmak. Çiftçilerimizin de bu konu üzerine eğilmelerini hassasiyetle rica ediyoruz.